Kuş işareti. Arkadaşlar birçok bölgede önceleri bu işaret vardı. Kuş işareti. Bu oturmuş bir kuş, işte kanatları açık bir kuş, bir ava saldırıyormuş şekilde bir kuş, kartal olabilir, güvercin olabilir, başka bir kuş olabilir, hiç fark etmez. İşaret olarak bunlar yapılır. Bu işaretler yapılmış. Ama ne yazık ki bunların birçoğu kırıldı, tahrip edildi. Siz eğer bu işaretlerden birine gerçek bir işarete rastlamışsanız, mesela bir tanesini anlatayım size. Oturur vaziyette, tünemiş vaziyette bir kuş işaretiniz var. Gördünüz bunu. Arkadaşlar bu işaretin hemen bir karış altında sadece elinizde bir çekiçle kırdığınız zaman bir paraya sahip olacaksınız. Bir defineye sahip olacaksınız. Kaya içindedir bu tünemiş vaziyette ise. Kartal. Bakın taşları, kayaları oyarak kartal şekli veriyorlar. Bu bir medeniyet işaretidir. Bir güç simgesidir. Çoğunlukla bir mezarı işaret eder. Birçok hikayesi var, anlatılıyor ama bu hikayelerin çoğu ne yazık ki yanlış. Bir kartal işaretine rastlamışsanız kanadı açık bir vaziyette karşı tarafta uçtuğu yönün tam karşısında bir vadinin tam karşısında bir kayalık vardır. İkinci işaret o kayalıktadır. Ya gizli bir mağara vardır ya da orada bir mezar vardır arkadaşlar. Kayan, kartalın olduğu yerde bir şey aramayın. Onun olduğu yerde bir şey yok. Haberiniz olsun.